Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Sizlerle bu videoda Sims dördün bir sonraki expansion paketi Eco Lifestyle'ın trailerını inceleyeceğiz ve The Sims Community'de çıkan paket hakkındaki bilgileri sizlerle yine paylaşacağım. Öncelikle paket hakkındaki bilgilerden bahsedelim. Paket beş Haziran'da çıkacak ve bu paketle oyunumuza Evergreen Harbor adında bir kasaba gelecek. Peki bu paketle neler yapabileceğiz? Asıl amacımız ne? E, paketle gelen kasabada ciddi bir çevre kirliliği söz konusu. Etraftaki çöplerin yanı sıra kirli ve bulanık havada bunun cabası. Oldukça karamsar bir hava hakim bu pakete aslında ve bu çevre kirliliğini başlatan biz olduğumuz gibi bitirebilecek olan da biz ve kasaba halkı. Tabii bu olay hadi bitsin deyince bitmiyor. Alışkanlıklarımızı, hatta yaşadığımız evin özelliklerini bile değiştirmemiz gerek bunun için. Ee, bunun için de oyuna rüzgar türbinleri, güneş panelleri, hatta solucan kutuları eklenmiş. Enerji kullanımımızı azaltırken tabii ki faturalarımız da azalacak. Bu da güzel bir detay. Yani hem çevreye yarar sağlayacağız hem de cebimize yarar sağlayacağız bu paketle. Aynı zamanda çevredeki o çöp yığınlarını da geri dönüştürerek birbirinden güzel eşyalar üretebileceğiz. Kısacası mümkün olduğu kadar karbon ayak izimizi azaltmamız gerekiyor. Tıpkı gerçekte olduğu gibi. Tabii eşyaları geri dönüştürmekten bahsetmişken yeni bir kariyer de eklenmiş oyuna. Freelance crafter olarak işe girebiliyoruz. Geri dönüştürdüğümüz eşyalar için sipariş alıp bunları satabilirken aynı zamanda mum yapabiliyoruz ve çeşitli meyve suları da üretip satabiliyoruz. Bu da güzel bir meslek olur. Kesinlikle bu mesleği kullanacağımı düşünüyorum. Ve kasabada kimsenin kullanmadığı artık çöpe dönüşmüş ortak alanlar var. Bu alanlara ne yapacağımıza da kasaba halkıyla birlikte karar vermemiz gerekiyor. Sadece bizim dememizle olmuyor bu. Komşularımızı da ikna etmemiz ve oy çoğunluğunu sağlamamız gerekiyor. Bu boş alanları artık bir bahçe mi yapacağız, bir spor alanı mı yapacağız, yoksa bir gösteri merkezi mi yapacağız? Buna hep birlikte karar vereceğiz kasabayla birlikte. Aynı zamanda her hafta bu kasabada neler yapılacağına dair oy kullanmamız gerekiyor. Atıyorum bu hafta herkes çöp toplayacak, geri dönüşüm yapacak. Bu tarz planlar için de beraber bu tahtaya gideceğiz ve buradan oy kullanacağız. Ee, ancak her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir. Gitmezse de ne olacak? Simimiz kafasına bir kese kağıdı geçirip öyle dolaşmaya başlayacak. Bu komik bir detay olmuş bence. Şimdi dilerseniz hemen trailer'a geçelim ve görsel olarak görelim neler varmış, neler yokmuş. Trailer'a başladığımızda bizi ilk olarak bu görüntü karşılıyor. Bu görüntü bana çok fazla fabrikalaşmış, sanayisini çok fazla kullanmış bir kasabanın son hali gibi geliyor. Hani bu filmlerde gördüğümüz nükleer kasabaları çağrıştırıyor bana. Her taraf kirlenmiş, aşırı karamsar bir hava var. Ve simler öksürmeye başlamış. Bu da bana hava kirliliğinden dolayı artık nefes alamayacak hale geldiğimizi hissettirdi.
Belki maskeler falan da vardır, bilmiyorum şu an. Sokaklara baktığımız zaman zaten çer çöp dolu, etraf çöp yığını. Herkes atmış yemeğini bırakmış. Burada sanırım sinekler insanların üzerine üzerine geliyor. Çöp falan karıştırmaya başlıyoruz kendimiz o geri dönüşüm eşyalarını yapmak için. Gelen konteyner evler bence çok tatlı. Gerçekten çok hoş gözüküyor. Eşyalar gayet güzel. Bu da bizim geri dönüşüm makinemiz sanırım. Çöpleri bir yığın haline getirdik ve mum yapabiliyoruz. Bu benim çok hoşuma gitti. Şu, e, burada gördüğümüz mumlar da çok güzel. Sanırım farklı farklı desenlerde mum yapabileceğiz. Bayağı hoş. Hatta bu mumları dediğim gibi satabiliyoruz da. Sonra burası yine ortak alan. Burada işte ne yapalım burayı, nasıl kullanalım, bitki yetiştirelim mi? Burada oy kullanacağız ve gördüğünüz gibi, e, hemen şurada birazcık geri alıyorum. Burada da meyve suları var. Bu meyve sularını da yapıp satabileceğiz. Bu freelance crafter kariyeri var demiştim ya az önce. Evet, burada da az önce söylediğim gibi meyve suları, yani sodaları satabiliyoruz. Hem mumları satabiliyoruz, hem sodaları satabiliyoruz, hem de yaptığımız eşyaları satabiliyoruz. Çok güzel bence o freelance kariyer olarak. Kesinlikle kullanırım. Burası bu şekilde güzel bir alana da çevrilebiliyor. Burada solucanlar var. Bunun çok olayını anlamadım ama sanırım tarıma bir katkısı. Herhalde toprak da çok kirlenmiş. Laboratuvarlarımız var. Hava temizleme makinesi yapıyor bu kız. Ve birçok, e, farklı kullanılabilir sanırım eşya gelecek bu craftingle alakalı ya da geri dönüşümle alakalı. Bu şekilde de havayı temizleyebiliyoruz. Şimdi build eşyalarına baktığımız zaman yel değirmenlerini görüyoruz. Güneş panellerini görüyoruz ama burada benim en çok dikkatimi çeken şey bu adamın çıktığı merdiven oldu. Ve gayet güzel eşyalar, çok hoş gözüküyor bence. Bu pakette çok güzel evler yapılabilir. Ha çok, e, expansion pack olabilecek bir paket miydi diye sorarsanız bence değil. Ama eşyalar güzel. Burası yine terk edilmiş bir alan ve burayı değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda şehir meydanını da temizledikten sonra bu şekle getirebiliyoruz. Ve evimizin, e, çatısında parti yapıp kuzey ışıklarını izliyoruz. Paket böyle ve beş Haziran'da çıkacak. Yani dünyayı değiştirmek için oyna tarzında bir paket. Tekrardan bir trailer izlerken ben de kendi fikirlerimi söyleyeyim. Açıkçası ben çiftlik hayatı temalı bir paket bekliyordum. Birçok insan gibi ve hayal kırıklığına uğradım mı uğradım. Çünkü bence bu paket bir game pack olarak gelebilirdi. Gelen eşyalar açısından, build eşyaları açısından güzel olduğunu düşünüyorum. Gelen hobiler açısından da güzel ama gerçekten bir expansion pack olabilir miydi sorusuna cevabım evet değil. Mumları çok sevdim. Custom contentlerle bir sürü şekilde mum yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu ortak karar verip kasabada bir değişiklik yapma olayında nedense hep biri için bizi satacakmış hissi geliyor bana. Çok fazla dizi izlemişim sanırım. Soda yapımını beğendim. Sims üçteki nektar yapmayı hatırlattı. Ee, kasabaya etki edebilmemiz, belli yerleri değiştirebilmemiz güzel ama şu solucanların olayını açıkçası pek anlayamadım.
Ama olsun. Hava temizleme olayı, çeşitli icatlar ve gelen bilimle alakalı şeyler hoşuma gitti. Çünkü ben e, mühendis olduğum için kendimde aşırı aşırı hoşuma gidiyor böyle laboratuvar malzemelerini oyunda kullanabiliyor olmamız. Yel değirmenleri, güneş panelleri ve şu merdivenleri çok beğendim ve kasabada değişiklik yapmamız cidden güzel. Hani bir şeylere yol açmamız, bir amaç vermeleri güzel. Merdivenden kayarak indi az önce. Ve kuzey ışıkları da hoş olmuş. Tatlı bir detay olmuş. Acaba nasıl gözükecek? beş Haziran'da bakacağız. Beraber oynayacağız da bu paketi. İzlediğiniz için bu videonun da burada sonuna gelelim. Artık paket çıkınca ya da ileriki günlerde bir gelişmeler olursa Instagram'dan, Discord'dan ben size duyururum. Ee, beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Lilitanya üyelerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.